Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız.
Son yükle, son yüklediğimiz videoyu dizi haline getireceğiz.
Evet. Evet.
Dizinin adı ne?
Baba Pro.
Evet.
Adımı çünkü Baba Pro yaptım. Yarın evet arkadaşlar. Hmm. Anne versus çocuk var ya, o birinci bölümü başlığı değiştireceğim.
Evet.
Şimdi çektiğimiz evet arkadaşlar, ikide bir reklam çıkıyor. Neden? Tablet virüs. Çünkü Nos, Nos Brawl diye bir uygulama indirdim.
Evet. O işte bu.
Evet.
Ee, en son şey demiştik. Anne ve Çocuk
Ya evet, anne versus çocuk o birinci bölüm başlığı değiştiriyor.
ikinci bölümüne çektik.
İkinci bölümü çektik. Yarın saat kaçta geleceği belli olmaz.
Yani
Hazırda kalın, bildirimleri açın.
yani arkadaşlar o videonun devamı gelsin demiş bir kişiye. Adını bilmiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Dedi. Ben baktım yorumlarına.
E, tamam hadi. Evet, biz de çektik. Yarın kaçta geleceği belli değil.
Bugün saat yirmi bir yirmi sekiz, yirmi bir yirmi sekizde çektik bunu.
Evet. Kesin on ikide gelmez video, birde gelmez, ikide gelmez, üçte gelmez. Çünkü bildiğiniz üzere etüte kalıyoruz, dörtte çıkıyoruz yani.
Aynen.
O yüzden belki beşte saat beş sıfır sıfırda video gelebilir.
Yani etütümüz yok. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar açıldı.
Evet, yakında da gelebilir.
Bazı okullarda etüt var, bazı sınıflarda yok, bazı okullarda yok.
En, sev en sevdiğiniz ders.
Biz etütte kalıyoruz, etütte kalıyoruz ama sadece e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü yok İstiklal Marşı olduğu için. E, biz bir kere e, yirmi dokuz Ekim olduğu için o salı günüydü. E, salı günü etüt yapamadığımız için cuma günü yapmıştık bir kere.
Arkadaşlar bir de en sevdiğiniz dersi yorumlara yazın. Benim en sevdiğim ders boş ders.
Benimki,
Ya da beden. En sevmediğim ders matematik.
benim de bakın, benim de en sevmediğim ders matematik. En sevdiğim ders, evet.
Benim ikinci sevdiğim ders hayat bilgisi.
Benim ikinci sevdiğim ders boş ver.
Ama benim en çok sevdiğim ders fen bilimleri. Fen bilimlerini çok seviyorum.
Oy.
Neyse arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.